Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Tuvalet izleyeceğiz. Çok korkuyorum bak teleferimde. <laughs> Çok fazla uzatmak istemiyorum. Çok üzücü, ben izledim YouTube'dan. Çok kötü. <laughs> Ağlayacağım. Ben de Skibidi Tuvalet izlemeyeceğim ya. O zaten gelmiyor. Neyse arkadaşlar, boş yapmayalım. Siz like atıp abone olduysanız başlıyoruz. Şaka yaptım. Başlayacağım mı düşündünüz? Başlamayacağım. Like atın. Eğer bu videoya bir like gelmezse daha yeni video atmayacağım. Atıyorum, bir ayda bir like geldi. Bir ay sonra video atacağım. Ciddiyim bu arada. Bir like gelirse bu videoya devam. Daha yoksa kanalımı kapatırım. Yani daha video çekmem. <laughs> Allah yanlışlıkla. Bir dakika, ben alt yazıyı unuttum. Çok kötü bir Bir dakika. Bulamadım. Bakın şurada şeytan gibi boynuzlar çıkmış. Ellerinde şöyle bir şeyler var. Kafasında. Ellerinin orada bir şeyler var. O yaptı. Kanka o değil. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Allahu Ekber. Pov. Konuşmacı hayır. Konuşmacı değil hoparlörden. Ya. Şaka mı yapıyor? Arkadaşlar ben de alacağız bilmiyorum. Seni. Neyse, okumayacağım. Gitmek zorunda. Çok ses var ve benim konuşmam duyulmayacak. Ben bunun farkında olmayacağım. Kamera şimdi bir ses gelmesin please. Ne diyor? Adını okuyamıyorum. Onlara televizyon izletmeyin. Gözleri yoksa kör olur. Ya! Şaka. Bu video zaten 5 dakika uzun.
Aa, ben okumadım değil mi? Kendilerini öldürmeden önce. Görüş alanlarını kesin öldürür. Şeytani yok edici ah kah kah. Uzun zamandır YouTube'a video atmıyorum. Fred. Fred'den bir tane yoktur inşallah. Oğlum bunlar kimse? Hayır. Konuşmacı da Sen pis suratını. Hemen öldürecek bak. Bu anlatacaktı beni. Benim hatam.
It was always my fault.
Her zaman benim hatamdı. Gerçek sesi insan sesi yapıyorsun. Yapma. Konuşabiliyor muydum? Hayır. İstemiyorum. Dalga mı geçiyorsun ya? Ah, o sıçtığım boka benziyor tövbe. Öyle bir ses çıktı. Kan da öyle. O senin mavi korunu. Ya, zaten bu adam video atmıyor 10 yıl. Bir 10 yıl gelmeyecek o. Mafya tuvalet. Don ne? Donmaya devam et, ne alaka? Arkadaşlar biz izleyelim demeyin. Ya DaFuq kanalından izleyebilirsiniz bakın. DaFuq yazın. 40 metre mikrofon duymadım ben. Tamamdır. Şunu çıkartacağım. Evet.
Hayır yapmayacaksın. Bana bak. Küfür etme. Bak seni gebertirim. Oraya gelirsen çok fena olur. Duymusun ne adım bilmiyorum bile. Ya G-Man nerede? G-Man bu sefer sen gittin. Ben sana söyleyeyim. Sen işini bitir. 2 saniyede geçiyor. Hadi ama. Bizi öldürme. Ne? Mafya tuvaletmiş teknoloji yazıyor. Hiçbirimizin patronumuzun gazabından kaçamayacaksın. O patronunuz var ya sizin, o şerefsiz patronunuz. Hiçbir şeytan çekinmeyecek. Yan, ateşte yan öl. Sonunda hasar alın. Sen bile değilsin kız. Ne yazıyor lan? Kızım. Kanka sen mi doğdun? Gözlere bak gözlere. Melek gibi gözüküyor. Elinizi ısırı yaklaştırmayın bakın. Ne? Bok gibi bir espri gitti. Tövbe tövbe tövbe. Bizim olan geri alacağız. Bizim olan geri alacağız.
Stop at nothing. Not even you.
Bunlar mı geldi lan? Biz olanı geri... Ha, okudum mu? Arkadaşlar bu video zaten göreceğiz. Okumam iyi değil. Hayır işte bak önüne attı bak mesela. Kuş gibi konuşuyor. Ateşe bir şeydi. Eğer o Juggernaut'ın silahında da aynı arkadaşlar. Eğer ona bir şey değerse atıyorum kağıt. Kağıt olur mu bilmiyorum. Atıyorum masa. O patlıyor. Yani içinden lazerin üstünden geçip yine hala gitmeye devam ediyor sanmayın. Hayır. Pit. Ne dedi? Zoom koysaydım bu. Hayır.
Şaka mı yapıyor? Çok kötü. Hepinizi öldüreceğim. Ben de diyorum. Neden buraya YouTube söylemiyorum? Küfür var. Neyse zaten ne diyorum? Oğlum koş. İzledim ben de niye mal gibi diyorsun? YouTube'da mı izledim arkadaşlar bunu? Oha. <laughs> Sesim çok komik geliyor. Oha oğlum bu ne diyor lan? Oha. Aa. Arkadaşlar ben küçükken alarm seslerinden hep korkmuşum. Hala da korkuyorum. Telefon düşüyordu az kalsın. Senin o reaktörünü alacağım, bir tarafına monte edeceğim ama Plunger heykelini de ektim. Olmayan Plunger'ı. Allah'ım ya. Çok büyük kayıplar verdim. Arkadaşlar yorumlara yazın. Fred'den bir tane var ki. Fred dediğimiz şu büyük kamera. Fred'i ben bilmiyorum. Adı Fred. Fred mi Fred? Canını kurtarmak için kaç. Burada bir kameraman çok fazla bir kameraman öldü yani bir kişi. Biz kameraman değiliz. Biz kameraman değiliz. Hızlı ol. Acele. Testere mi? Adı bilmiyorum şunu. Biri gelmiş. Fred dediğim oydu arkadaşlar. O kameraman. Allah korusun. Oha kasıyor. Oha ayıp kasıyor. Bugünlerde hiçbir küfür ediyorsam hiçbir planımız plan Ya işte şöyle diyor. Bugünlerde planladığımız şeyler hiç de planda gitmiyor. Bakın şu Titan kameraman sandınız arkadaşlar şunu. Şurada var ya kameraman bir tane yanında. Ama o değilmiş. Ben de zaten yürü. En azından şimdilik güvende. Birazdan video bitecek. Gök gürültüsü sesleri kaçış mı? Ayaklarınıza ne? Ayaklarınıza kalamıyor. Çok sorun yok. Böyle değil. Kalbim çıktı. Kalbime ağrı girdi. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Ve abone olup like atın o zaman. Bye bye.